Hazır mısınız arkadaşlar?
O nasıl bir isim lan?
Hayır.
Ben de.
Adam değil karı. Adam. Karı.
Karı mı?
Karı bayan.
Bilemedim.
Karı bayanı galiba.
O ne iğrenç bir fotoğraf ya.
Yavaş sunucu.
Daha oyuna başlamadık, hemen yavaş sunucu karesi demeye başladı ya.
Evet.
<clears throat> Short var galiba.
Mid mid.
Short geliyorlar.
Short da geliyor.
Ya öldüm. Kürtlaç.
Bu.
<clears throat> Yavaş sunucu kareleri başladı bende direkt.
Allah sus. <gasps> Ben full shift'le gittim ya. Lower. Yukarı. Aa, tamam.
Güzel. Kanka bomba yediler Beko.
Bırak aldın.
Onlar shortta.
Bir long diyor.
O da yedi.
Helal.
Diğeri canı az.
Helal.
Güzel vurdu. Eline sağlık.
Helal kız. Helal kız sana.
Helal olsun dayıoğlu.
Hasta masta ama affetmiyor lan.
<clears throat> Adama 34 vurmuş.
Birine 66 vurmuşum. Birine 56. O 66 olan headshot yemiş zaten.
Yeniliyorum. Yeniliyorum.
Bu yavaş sunucu kareleri gelmezse çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.
Ben de sevinirim. Ben short gidiyorum. Teşekkürler.
Ben öyle öldüm çünkü.
Oo 100 pingim 120. Hop 90 60.
90.
Teşekkürler.
Bizim adam sürekli long tutuyor ya. Ben short şey gideceğim bundan sonra. B gideceğim.
Lower var. Short var. Bir tane daha short var.
Evet.
Geri Chicago.
Öldüm. Çıkamadan.
Ya mermim bitti.
Nerede?
Aa, şey mid aşağıdaydı.
Ama bu yavaş sunucu kareleri benim çok canımı sıkıyor arkadaşlar.
Abi saçmalık ya. Ha, pompalıyla base face to face 13'ü nasıl yiyorsun arkadaşım ya?
Beko hileye kapat. Takıma bak. 5 kişinin 3'ünün %100 headshot oranı var.
Hilesiniz arkadaşlar.
Hiç hoş değil ya.
Teşekkür ederim.
Özellikle Beko.
<laughs>
5'te 5 headshot atmış. Kapat Beko.
Ben de headshot attım galiba bir tane adama.
<laughs>
Siktir git. Adam AWP almış ya. İki el kaybedip AWP almış ya.
Long. Long'a dön long'a. Koşuyorlar long'da. Allah. Lan buradaymış. Short'ta bir tanesi.
Geçtiler. Helal aşkım. Gösterme, AWP'si var birinin.
İşte ses var bir şey.
Arkanda silah var. Silah al. Aha yukarı çık.
Ya kafama zıpladı adam.
Aşko çok yere bakıyorsun. Bir de niye aşağı indin ki?
Aşağıda da adam vardı.
Long'ta AWP'li var. Sana dedim ki inme, site'da bekle.
Bak bak biz direkt şey kaybettik.
Bak bir el kaybettik, bir şey alamıyoruz, tamam mı?
Para.
Adamlar iki el kaybetti. AWP çektiler.
Ya benim pingim var ya.
Ya Ping'den değil de şu gene şu sağ üstteki jitter mıdır nedir?
Vallahi 100 oluyor, 120 oluyor.
Mid var. Short var. Short'ta AWP var. Bir de Xbox'ta var.
Ya bizim adamın ağzına sıçtılar ya.
7, biri öldü. AWP
Ya ölmüyor dibimdeki ya. Dibimde adam vuruyorum pompalıyla short.
AWP öldü.
şurada
Short var. Oysa. O nece flash'tır.
Kanka kapıyı attın mı direkt? Kuruyor biri site'da.
vuruyor lan.
Birinin canı az pompalı yedi yakından. Tamam onun canı az demek ki.
Lan oğlum short'ta da varmış bir ya. Ben short'ta sen varsın sandım.
Birinci mi lan?
Son adam işte.
Görmedim vallahi öldüğünü.
Yok o pompalı yedi o.
Bak, Beko bomba at ölür. Helalsin.
Helal. Lan ben hangisine vurdum?
Benim vurduğuma vurdun galiba sen.
Ha, olabilir. <clears throat>
Birine
Bakayım
Adam 42 yemiş
78
58.
lan pompalıdan
Aynen.
vurmuşum, birine
dibimde.
8 vurmuşum ben. Bir de bak iki atışta düşmüş ha.
ha, şeyde de kesin girin doğru.
He ya 42 yemiş 42.
İki atış headshot. Biri headshot, biri body 58.
<clears throat> Evet
Saçmalık arkadaşlar.
Hile açmaya gittiler.
arkadaşlar, çıtır açmaya gittiler. Çıtır Strike 2 başlıyor.
Ya of.
Birazdan çıtır çıtır.
Açmışlardı zaten.
Birazdan çıtır çıtır gelecekler. Açtı geldi mesela. Bakayım.
Açmıştı adam zaten. Kapatmadı ki.
Kimdi çıkan?
Baştaki Sneaky Human.
Ya benim pingim var. 120 oldu yine.
Yayınımı izleme aşk o zaman.
Telefondan izliyorum.
O telefon şey internetine bağlı değil mi? Ev internetine.
Şöyle yaptım.
Tünel mi?
Long, long, long,
Mid.
Tünel var.
long, long.
Tünel de var.
Ya ya. Long hepsi long.
Hepsi long. Hepsi long. 3 gördüm.
Oldu.
Benim flash'ım nereye gitti amına koyayım?
Ya adam
Öleceksin inşallah.
Kanka hepiniz aynı yerden yakın silahıyla gösterip gösterip öldünüz bu arada.
ölmüyor.
Yani box'ın
Short yetişmedik zaten.
Ölmüyor kanka adam.
arkasında rampa tutsanız adamlar giremeyecek.
Ben short'tan geliyordum oraya tutmaz.
Short'taydık. Aynen. Yani
62 yemiş adam.
75 250 Allah belanı versin.
Sıfır paramız kaldı.
2-0 oldu lan.
Canım sana Nusret yolu gözüktü.
Na, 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 na.
Free kick'ten attılar galiba.
Deagle aldım ya.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Deagle oynayacağım.
Pink'ten oynayamıyorum.
Sana geçmiş olsun, takımın yeniliyor.
Long.
Yok. Ben kaybetmeye alışmışım ki ilk defa kaybetmiyorum.
Long.
Teşekkürler.
Long. Bir girdi long.
AWP mi gene?
Ya. Canım az kaldı da.
Ölmüyor adam, ölmüyor.
Adam gelene kadar göstermeyeceğim.
Arkadaşlar, ben bu oyundan 5 tane klip çıkarırım.
Helal olsun lan.
T-base adam.
Geldi beni vurdu.
AWP seviliyor. Molotov. Molotov, Molotov, Molotov. Ramp, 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 ramp.
O nasıl bir tarama lan?
Adama Deagle'la headshot attım. Diğeri beni vurdu ya. Aa, AWP severiz. Tenko.
Kim bana AWP attı?
Valla ben bir tane aldım. Bizim adam bir tane aldı.
Ben Samet'e attım. Samet'ten önce aldım ilk defa AWP.
Bizim adam B'ye gidiyor.
Samet ilk defa senden hızlı AWP aldım Samet.
Yo. Yo kanka. Ben de AWP.
Ben attım oğlum sana.
He, sorry. Ben silah almıştım o sırada. B'ye gidecekler büyük ihtimal. AWP'leri kaybettiler.
Ya
B.
Lower var. Ya ama şu jitter'dan oynayamıyorum ki.
Neredeler?
Vallahi oynayamıyorum şu lower'dan.
Short'a girecek.
Lower lower. Bir tanesi. Vallahi oynayamıyorum şu sağ üstteki olaydan ya.
Mic off. Mic on.
nerede lan?
Lower'dalar. Dönerler mi acaba?
Allah bilir.
Beko B mi? Evet.
Son kişi kaldı. Long'a dönme ihtimali nedir?
Bence seviliyor. <clears throat>
Evet.
Sevlemiyor.
Ay nefesimi tutmuş.
Adamın ismine bak. Kürtlaç.
Ya yemin ederim MS 250 ya.
Birine de 84 vurmuş.
Full böyle 200. Aa 100'e düştü.
Bak bu sneaky human sürekli çıkıp çıkıp giriyor ya.
Teşekkür ederim.
Hilenin ayarlarını değiştiriyordur.
Yeterli gelmiyor herhalde.
Olabilir.
Ya da yeni almış, deniyor şu an şeylerini.
<laughs>
Bak oyun başladı Beko.
Bir dakika, afık.
Yine B smoke geldi herhalde.
Bir lower bir mid.
Helal Ako. Biz oynamayalım oğlum.
Ananı sikeyim!
Bak ne yaptın?
Biz oynamayalım oğlum.
Bir flik atmışım. Ananı sikeyim, yok öyle bir şey.
Biz oynamayalım oğlum. <laughs>
Beko iyileşti. <laughs>
<laughs> Bak bak. <laughs> Adam.
Beko iyileşti arkadaşlar.
İzleyin, birazdan izleteceğim size. Ananı sikeyim, yok öyle bir şey.
Mid var. Xbox çıkacak ya da mid çıkacak.
Oğlum long'tan da kimse gelmiyor. Sıkıldım lan.
Mid çıkıyor hala.
Lower var.
Short.
Aha geldi.
Headshot yedim şerefsizden.
Short var mı short? Ha sen short'tasın.
Yok yok öldürdüm.
Shortuz.
Long'tan biri girip geliyordu ama.
Lan kolsuzluğuma sokayım. Canı bir ako.
B mi?
Lower'da.
B mi?
Lower lower. B boş.
Long ses aldım sanki. Doğruymuş.
Tünelde bir tanesi. Son zaten.
Son adam.
Helal ses.
Yazık ya. Ya ben böyle adam vuramıyorum ha. Allah Allah.
Vallahi long'taki sesi güzel aldım ha. Çok hafif bir ses aldım. Tamam.
Helal olsun dayı oğlu.
<clears throat>
<clears throat>
Let's give it to the boys.
Çok güzel. 3 kişi longa gidin. Mükemmel.
Ama bizim adam da mı geldi longa? Tamam ben B'ye doğru gidiyorum. Ya da ben mid bakacağım.
Şaka mı?
Mid var.
Var var. Ama göremedim adamı.
Öldü. Aa, lower lower lower.
Tamam.
Bomba midde.
Oha!
Kafanı gördü.
Lower içi mi?
Eğilmişti lan. Lower'dan vurdu beni.
Yukarı çıktı herhalde. Bomba midde. Bombayı oynayın.
Bekle.
Almadılar tabii.
Adam lower'dan vurdu beni.
Siktir ya. Gördüm de benden hızlı davrandı. Short'tan geliyor Beko adam. Büyük ihtimal lower'la short aynı anda çıkacak. Aldılar mı bombayı, aldıklarını görmedim ben.
Hı.
Smoke attılar ya.
Abi yalan attı adam ya. Yemin ederim var ya.
NT arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ben toksik bir oyuncuyum. Teşekkürler.
Oto aldın değil mi?
Hemen 3 tane şey aldık. Bakayım bizimki nereye gidecek? Mid'e gidiyor. Tamam, ben long'u tutarım, onlar long gelecek.
Hı.
Long bir flash arkadaşlar.
Ya donma artık ya. Geliyor long. Bir tane lower var.
Çıktı hızlı. Bir gitti.
Bir tane mid var. İki mid var.
Geri çıktı. Long'tan geri çıktı adam.
İki mid bir lower var. Short gelecekler.
Dönecekler. Büyük ihtimal bir flash daha attı. Long'a.
Lower yok.
Çıkmıştır.
Yok, lower değil. Ha, smoke attı.
Long geliyorlar. Long long.
Smoke attı, pite atlayacak.
Ya vuramadım. Beko top midde solda.
Smoke attı, pite atlayacak. Atladı pite.
Helal.
Siktir abi, ben önce vurdum ya. Geliyor yakın. Rampa.
Ne?
Bu kürtlaç açmış olabilir, bilginiz olsun.
Abi ya.
Bakacağız. Oto gitmesin de.
Öldürdün mi?
Alırsın Beko, diğeri pitteydi.
Ay, site
Pit'teki bu değil miydi lan?
Yok. Bu yakın geldi. Pitte biri daha vardı.
girdi. A site girdi.
Ha, girmiş. Attım flash'ı.
Hadi be.
Niye flash atmadın kanka?
Başaramadık abi.
Aldı mı?
NT.
Aldı galiba.
Son round zaten sıkıntı yok da.
Aynen, sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Ya adam vuramadım. Saçmalık. Bu heh, silah aldı.
Dark var.
Long 2 flash.
<clears throat> Long girdi mi?
Gösterdi çıktı. 7-1 büyük ihtimal.
Siktir git ya. Ya siktir git, yalan atıyor ya.
Yalan atıyor bu arada. Hepsi long, hepsi. Beko long diyoruz. <laughs> Niye hala orada duruyor?
Girdi.
5 kişi longta.
Ağzına sıçayım.
Bu adamlar açmış olabilir bu arada. Bilginiz olsun. Yalan vuruyorlar.
O nasıl ölmedi o adam ya?
Attın ace'ini Beko. Ace değil de. Ha bu kürtlaç büyük ihtimal açmış ya.
Ebenizin amma.
Prefire atmaya başladı sürekli.
Aynen.
Allah için otoyla 18'i nasıl yersin ya? Boncuk mu atıyorum ben anlamadım ki.
Long girmeyin, gösterip geri çıkacağım. Hemen bomba atacaklar büyük ihtimal gördükleri için. Hemen şöyle gösterip geri çıkacağım.
Short gidelim biz.
Hop.
2 mid. Bir tanesi headshot yedi. Tamam. Aldı ikisini de.
Long'da headshot yedi. Bir kişi daha var büyük ihtimal long'da.
Alabiliriz bence.
Side'da.
İki tane headshot attım adama ölmedi.
Bir eşya değil o.
Ağzına sıçayım.
Aldım bir.
Yemiş çok merak ettim.
Evet.
91 yemiş.
Oha o 3 atış 34.
Biri 91, biri 89 yemiş.
Ben o side'dakine headshot attığını düşündüm.
Ya
Ondan oraya bomba attım. Sen soldakine atmışsın.
Kanka oradaki de 91 yemiş zaten.
Mic off.
Site'daki.
Oyun bozuk bu arada. Teşekkürler.
Mic on.
Arkadaşlar.
Ay.
Ha, long'taymışız. Flash flash. Hakan dikkat et. Geliyorum arkandan.
Bomba.
Doğru var bir tane.
Helal.
Var olabilir.
Side var.
Nerede?
Side'da. Hızlı girdim. Kutu arkası.
Site göremiyorum. Bunun arkasında aynen.
Bir tane arkanız var. Arkanız var lan.
Short öldü. Helalsin aşko. Headshot yedi.
City'de.
City. Helal.
İyi yapmış mıyım?
Helalsin aşko. Headshot'ı ben yemişim la, o yememiş.
Bir mola alsanıza bir dakika.
Mola mı?
Olamaz.
Mola mı?
Nasıl?
İste mola.
Gözlerinde. Ay.
Ne yazdı bu?
Saygısızlık olmazsa dedi. Bu kadar. Ceketini çıkaracak herhalde.
Şimdi şey, hile açabilir miyim arkadaşlar?
Aşkım çok pardon. Don. Allah Allah.
AK alalım. AK pik yapalım. Da smoke falan almanız lazım.
Bir adet smoken var. Al. Okey.
Bir tane flash alsana. Flash.
Atıyorum ben. Gitsin.
Tam Beko açacak, ben değil.
Okey.
Körüm kör. Siz gidin, ben arkayı tutacağım, tamam mı?
AP'leri var. Vurun.
Helalsin aşkına.
Short. Short. İki short.
Kendini kör etti geri zekalı. Az siktir ya. Tamam.
Bu ne oğlum?
Şey eğil gösterme.
7-1 o. Benim kafaya bak nasıl durmuş.
<laughs>
Tamam, çözemez artık.
Ya yedi ya.
Bu
Kanlar çıkıyor.
<clears throat> sıkıntı yok aşkım.
Bam.
O da öldü. <laughs> Bir de düştü adam.
Afiyet olsun.
83 yemiş ya. Bok.
Short'takine de vurmuşum bu arada. Ama ölmemiş
Hadi flash.
Ya ben ah.
adam. Tamam şöyle yapalım o zaman.
Aşkım çok pardon. Disco disco hadi.
Ha sen miyiz?
Ay yayındaydık pardon.
<laughs>
Arkadaşlar merhabalar. Ben mi yavaş? Oynayamıyorum ki kanka.
Tamam.
Lan flashmış. Şey sandım. Hadi falan sandım.
7 3 tane AK'den. 3 tane 7 AK'den. Dikkat et. Helal. Sağda biri var Hako. Tamam.
Bakıyorum gelmedi.
Kime çarptı lan o smoke?
Bilmiyorum.
Baksana nereye düşmüş.
Kurun arkadaşlar bombayı. Canım hadi. Hadi seri.
Bomba bendeymiş ya. Niye söylemiyorsunuz ki?
Long bakın biriniz.
Ben longa bakıyorum. Longa mı gitti lan? Bak. Tamam çık oradan.
Long'da.
Çık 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 çık.
Yardım et.
Çok güzel dostlarım anlatacağım.
Tamam.
Okey.
Yemiş ya. 43 yemiş. O da yemiş. <clears throat>
<clears throat> Hadi Coş aç bize.
Oğlum her bir klip çıkarırım birazdan.
Ben
Hadi aç. Evet.
Haydi ben flash atıyorum. Koş sadece. Bıçakla koş. Kapıya gelince silah haline al.
Ama kapıda durma.
Hadi. 4 tane flash atacağız sana haydi.
korkuyorum.
Açtın bile.
Görmüyorum ki.
Adamlar smoklamış.
Ah ya.
Canım önüme geçtin.
Ya.
Seni vurdum ya.
Evet. Sen de benim önümde durdun Samet. Üçlü arka arkaya durduk.
Bloklandık ya.
Ben bir şey yap.
Bak yayından izlersin. Tam adama sıkıyorum. Ece önüme bir geçti. Ece'ye vurdum.
Bana sıkmadı bu arada.
Sen hazır benim kayda bak. 3 kişi arka arkaya duruyorduk Samet.
<laughs>
Bok gibi öldük ya.
Eyvallah ya.
Önümde ikiniz vardınız, sıkamadım da.
Ben sıktım. Tam sıktığım anda Ece geçti önüme. Ece'ye vurdum zaten.
Ben önde gittim.
O adamlar da vurdu, öldürdü Ece'yi.
Hayır ben bir şey
Lower'dan geliyor. Double door'dan, double door'dan. Beko, double door. Sesi almadın mı?
Nasıl ölmüyorsun ya? Hayır.
Olmaz bir şey olmaz hadi.
Enti, enti. Ne? Abi bir bak o kadar el kazanıyoruz.
Ben yapamam.
Bir el ölüyoruz. Kaybediyoruz. Para bitiyor abi. Alamıyoruz. Çok saçma.
Her tur ölüyorsan normaldir.
Yani ona da bir şey diyemiyorum tabii ama.
<chuckles>
Arkadaşlar.
Atıyorum atıyorum flash.
Ama biraz bekleyin, bekle. Öl artık.
Ya mid geldi.
Biri daha var.
İşte ama.
Biri daha var.
Ya Allah belanı versin ya.
Ya niye buraya bakarak koşuyorsun ya?
Oha direkt headshot yedim. Direkt solda pusuyor Samet.
Arkandan da geliyor.
Direkt köşede.
Bak bak bak. Adam canımın az olduğunu bile biliyor kanka. Bomba atıyor sadece. Nerede olduğumu
Tamam.
Bana da direkt prefire attı.
da biliyor. B yapalım. Seri.
Prefire attı bir de headshot attı.
Ve yapacak da
B yapın B.
Ben P90 alıyorum.
Pompik aldım ben de.
Hadi.
Ben en arkadayım. Lower'a ineceğim zaten.
Ben lower giderim. Siz side gidin.
Hayır hayır. Hayır, side'e girin. Tamam neyse, lower gitsen haydi. Çekil bana bırak.
Mid var midde.
Canaz
Tamam,
İki kişi
7.
sıkıntı yok.
midde.
Sıkıntı yok. Siz girin.
İki kişi mid var.
Girin side'a.
Girin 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 kurun hemen.
Girin side'a.
Yani.
Ya oğlum korusanıza ya. Nasıl ben?
Ha, kapıdan girdi kapıdan girdi.
Helal lan.
Helal.
<laughs> Ya siz kim köpek oğlum?
Lova var ya hiç olur olmadık yerlerde iş yapıyorum bunu koyayım.
<laughs>
Ya o adam da yemiş ya.
Yine B mi yapsak? Çok yakınız.
Hadi B yapalım.
Öf.
AWP.
AWP'yi birine atan midden baksın.
Attı.
Hadi koş. Bir kişi var midde.
Evet. Pencere.
Oğlum abi siz niye hiçbir yere bakmıyorsunuz?
Şimdi geldi Beko.
Bir lower daha
Bekle Ako.
Ece bir tane daha geliyor.
Evet.
Kapıda.
Tamam, sıkıntı yok.
Hey ya kız. Bunlar borç çocuklar da gelip beni vurup vurup duruyor ya. Bitti adam.
Ah, ah. Ya ağzına sıçayım.
Lover.
Çok güzel vuruyordum onu.
Elinize sağlık arkadaş.
AWP save diyecek. Aa.
Ako niye şey yapıyorsun?
Soner.
Son el son el.
Oğlum Soner diye koşuyor.
Ya ne güzel vuruyordum adamları.
<laughs> Elinize sağlık arkadaşlar.